Merhaba sevgili öğrenciler. dokuzuncu sınıf otuz birinci köyümüzde Türkiye'de yerleşmelerin dağılışını etkileyen faktörler konumuza değineceğiz. Öncelikli unsuru iklim faktörlerine bağlı olarak ortaya çıkan sıcaklığın yerleşmeler üzerindeki etkisi. Lejantımızı değerlendirdiğimizde yeşil ile gösterilen yerler yerleşmeye elverişli olan alanlardır. Kıyı Ege, Marmara Denizi çevresi, Karadeniz kıyısı, Akdeniz bölgesi, Çukurova çevresi yerleşmelerin en yoğun olduğu alanlar. Kahverengi ile gösterilen Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaz sıcaklık ve kuraklığının fazla olması yerleşmeleri olumsuz etkilemiştir. Erzurum, Kars, Ardahan, Van ve Hakkari'de düşük sıcaklık koşullarının bulunması yerleşmeleri olumsuz etkileyen iklim faktörlerimizdir. Yıllık yağış miktarının az olduğu, kuraklığın fazla olduğu alanlar da yerleşmelerin kısıtlı olduğu alanlardır. İç Anadolu bölgesinde Tuz Gölü ve çevresi, Güneydoğu Anadolu bölgesi yıllık yağış miktarının az olmasından dolayı kuraklığın etkisiyle yerleşmelerin az olduğu unsurları oluşturmaktadır. Burada şu noktaya değineceğim. Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesinden yağışları daha fazla almasına rağmen güneyden gelen sıcak hava kütleleri ve Basra üzerinden gelen hava kütlelerinin etkisiyle sıcaklık ve buharlaşmanın fazla olması Güneydoğu Anadolu bölgesinin daha kurak olmasında etkili olmuştur. Yeryüzü şekilleri de yerleşmeler üzerinde etkili olmaktadır. Yer şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu yerler ülkemizde yerleşmelerin az olduğu alanlardır. Marmara bölgesinde Yıldız Dağları, Muğla Menteşe yöresi Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde Teke ile Taşeli platoları, aynı zamanda karstik arazilerin yoğun olması ve Doğu Anadolu bölgesinde Hakkari yöresi yer şekilleri dağlık ve engebeli olduğu için tarım alanlarının da dar olmasından dolayı yerleşmeler üzerinde olumsuz etkiye sahiptir. Yer şekillerinin olumsuz etkisine Doğu Karadeniz'i de örnek verebiliriz. Dağlık, engebeli olması Doğu Karadeniz bölgesinde tarım alanlarının az olmasına etkili olmuş, yerleşimlerin dağınık olmasında ve az olmasında etkilidir.
Yükselti, yükseltinin fazla olduğu Erzurum, Kars, Ardahan ve Hakkari çevresinde yerleşmeler az bulunmaktadır. Yükseltinin olumsuz etkisi aynı zamanda kış koşullarının çok soğuk geçmesinde, sert olmasında, donlu gün sayısının fazla olması ve kış mevsiminin erken gelip geç bitmesi yerleşmeleri olumsuz etkileyen Doğu Anadolu bölgesindeki en büyük etkendir. Aynı zamanda yerleşmelerin ve iklim koşullarının olumsuz etkisine bağlı olarak tarımsal faktörler de bu bölgelerimizde kısıtlı bir şekilde yapılmaktadır. Dağların kıyıya uzanış doğrultuları yerleşmeler üzerinde bir diğer önemli etkendir. Akdeniz ve Karadeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel bir şekilde uzandığından dolayı denizden gelen iklim iç kısımlara kadar giremediği için yerleşmeler genelde kıyılarda yoğunlaşmıştır. Bundan dolayı Akdeniz kıyıları ve Karadeniz kıyılarındaki yerleşmeler iç bölgelere göre daha fazla yoğunluk göstermiş. Ege bölgesinde ise dağların kıyıya dik uzanmasından dolayı Ege bölgesinde yerleşmeler iç kısımlara kadar girebilmektedir. Çünkü denizden gelen iklim aynı zamanda içeride de hissedilebilmektedir. Yine dağların uzanışından dolayı iç kısımlara kadar ulaşım rahat bir şekilde sağlanması yerleşmeler üzerine olumludur. Ancak Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde yer şekillerinin olumsuz etkisinden dolayı ulaşım geçitler ve tüneller ile sağlanılmaya çalışılmıştır. Bakı dağların güneşe dönük yamaçları demektir. Bakı faktörü. Dağların güneşe dönük yamaçları demektir. Türkiye'nin matematiksel konumundan dolayı Kuzey Yarımküre'de bulunması, Yengeç dönencesinin kuzeyinde bulunması, Türkiye'de bakının etkisine bağlı olarak dağların güney yamaçlarında daha fazla sıcak olmasında etkilidir. Bu nedenden dolayı Lejantımızı ve haritamızı değerlendirdiğimizde Karadeniz bölgesinden Akdeniz bölgesine doğru, Giresun'dan Mersin'e doğru değerlendirdiğimizde dağların güney yamaçları bakının etkisinde daha fazla kalmaktadır. Buna bağlı olarak ülkemizde dağların güney yamaçlarında yerleşmeler daha fazla yapılmaktadır. Tarım ürünleri daha erken olgunlaşmaktadır ve kalıcı karlar daha yükseklerde bulunmaktadır. Çünkü güney yamaçların sıcaklık ortalaması kuzey yamaçlara göre daha yüksektir. Toprak türleri de yerleşmeler üzerinde etkilidir. Haritamız üzerinde Türkiye'nin delta ovaları ve iç bölge ovaları verilmiştir. Delta ovalarımız tarımda verimin en yüksek olduğu alanlardır. Aynı şekilde iç bölge ovalarımız tarımda verimin yüksek olduğu alanlardır. Çünkü delta ovalarımızı akarsuların getirmiş olduğu alüvyal maddelerin etkisiyle verimli alanlardır. Dolayısıyla da tarımda ekonomik faaliyetlerin yaygın olduğu, verimin yüksek olduğu alanlar. Meriç, Marmara bölgesindeki önemli delta ovamız. Muhteşem dörtlü adını verdiğimiz Büyük ve Küçük Menderes, Gediz ve Bakırçay Ege bölgesindeki önemli verimli tarım ovalarımızdır. Antalya Ovası Akdeniz bölgesi, Mersin Silifke Ovası, Türkiye'nin en büyük delta ovası Çukurova Adana ilinde, Karadeniz bölgesinde Samsun ilinde bulunan Bafra ve Çarşamba ovaları önemli delta ovalarımızı oluşturur. Kıyılardaki tarımda verimin yüksek olduğu ovalarımız. İç bölge ovalarımız ise Kahramanmaraş Ovası, Elazığ Ovası, Malatya Ovası ve İç Anadolu'da bulunan Eskişehir Ovası önemli iç bölge ovalarımız, tarımda verimin yine yüksek olduğu ovalarımızdır. Aynı zamanda iklim koşulları da burada verimi etkileyen bir diğer unsurdur. Su kaynakları yönünden ülkemiz çok da zengin bir ülke olduğunu söyleyemeyiz. Yalnız etrafımızdaki ülkelere göre bulunmuş olduğumuz coğrafi konumda etrafımızdaki Orta Doğu ülkelerine göre zengin olan su kaynaklarına sahip olduğumuzu da söyleyebilmemiz mümkündür. En önemli su kaynaklarımızı Fırat ve Dicle nehirleri oluşturmaktadır. Türkiye'nin önemli tarım yapılabilen ve geçmişten günümüze kadar Verimli tarım ovalarının etkisiyle yerleşmelerin yoğun olduğu alanlardır. Fırat ve Dicle çevresi. Bir diğeri Göller Yöresi, Akdeniz ili, Akdeniz bölgesi çevresinde bulunan Göller Yöresi su kaynaklarımızın bulunduğu alanlara örnek verebiliriz. Su kaynaklarımızdan içme suyu, kullanma suyu, tarımda sulama amaçlı yararlanabildiğimiz gibi elektrik üretiminden de yararlanmamız mümkündür. Doğal bitki örtüsü de yerleşmeler üzerinde önemlidir. Doğal bitki örtüsünün gür ve zengin olduğu Karadeniz bölgemizde yerleşmeler bitki örtüsüne bağlı olarak yeryüzü şekillerinin dağlık olması, engebeli olması, yağışların fazla olması gibi nedenlere bağlı olarak yerleşmeler Karadeniz bölgesinde az yapılmaktadır. Ormanların gür olduğu, ulaşımın zor olduğu bölgelerde yerleşmeler tüneller ve geçitler ile sağlanmakta. Jeolojik yapıda kayaçlar, volkanik kayaçlar, yerleşmelerin yoğun olduğu alanlar Nevşehir, Kayseri, Ürgüp, Göreme, Kapadokya yöresini volkanik kayaçlara örnek verebiliriz. Çünkü tarımda verimin yüksek olduğu, mineral yönünden zengin olduğu alanlardır volkanik kayaçlar. Bunu karstik kayaçlar için söyleyebilmemiz mümkün değildir. Çünkü karstik kayaçlar Akdeniz bölgesi Teke ve Taşeli yöresinde yoğun olarak bulunduğu için suların yer altına sızdırması, yüzey sularının az olması üzerinde etkili olmuştur. Bu da yerleşmeleri olumsuz etkilemiştir. Ülkemizde yerleşmelerin dağılışını etkileyen faktörler. Tarımsal alanların bulunduğu alanlarda verimli ovalar bulunduğu için yerleşmeler yoğundur. Örneğin Amasya, verimli tarım alanlarının bulunduğu bölgelerde yerleşmeler yoğundur diyebiliriz. Rize, Adana, Bursa, İnegöl çevresi, Aydın, Manisa, Akhisar, Tarsus, Türkiye'deki aynı zamanda tarım şehirlerine örnek verebileceğimiz yerlerdir. Sanayi ve ticaretin gelişmiş olduğu yerler, yerleşimlerin yoğun olduğu yerlerdir. Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa, Gaziantep, Eskişehir illeri sanayi ve ticaretin yoğun olduğu iller.
Kavşak noktaları üzerinde bulunan ulaşım güzergahının gelişmiş olduğu alanlar, yerleşmelerin yine yoğun olduğu alanlar. İstanbul, Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlaması, Çanakkale ve İstanbul boğazlarının bulunması, ulaşımın gelişmesi, nüfusunun çok kalabalık olmasında etkili, yerleşmelerin yoğun olmasında yine etkili olan unsurdur. Aynı şekilde Ege bölgesinde İzmir, Hinterland'ının geniş olması, ulaşıma elverişli olması, Ankara ve Eskişehir illerinin İç Anadolu bölgesinde, Marmara bölgesi, Akdeniz bölgesi, Doğu Anadolu, Ege bölgesini birbirine bağlaması Ankara ve Eskişehir illerinin ulaşım olarak gelişmesinde etkili olmuştur. Yine Ege bölgesinde bulunan Afyonkarahisar, ulaşım yolları üzerinde bulunması şehirde yerleşmelerin yapılmasında etkili olmuştur. Güneydoğu Anadolu bölgesinin kilit noktasını Gaziantep ili örnek verebiliriz. Maden şehirlerimiz yeraltı kaynakları yönünden zengin, yerleşimlerin yoğun olduğu alanlardır. Zonguldak, Artvin, Murgul, Batman, Divriği önemli maden şehirlerimize örnektir. Örneklerimizi daha da artırmamız mümkündür. Turizm özelliklerine göre yerleşmelerde özellikle de yaz turizmini örnek verebiliriz. Antalya, İzmir, Mersin yaz turizminde önemli şehirlerimizdir. İstanbul, Türkiye'de yaz ve kış turizmin her zaman canlı olduğu ve Marmara bölgesi turizmde birinci sırada olan bölgemizdir. Yine doğal güzelliği olarak Nevşehir peri bacalarını örnek verebiliriz. Edirne'de tarihi turizm gelişmesinde etkilidir, yerleşimlerin yoğunlaşmasında ön plandadır. Türkiye'deki yerleşim birimlerini nüfus miktarlarına göre gruplandırmamız gerekirse kırsal ve şehirsel yerleşmeler diye gruplandırıyoruz. Kasabalar iki bin ile on bin nüfuslu arasındaki yerleşim alanlarıdır. Artık kasaba kavramının kullanılmadığını belirtmiştik. Köy yerleşmeleri nüfusun iki binden az olduğu alanlardır. Köyden küçük yerleşmeleri ise sürekli yerleşmeler ve geçici yerleşmeler diye gruplandırmıştık. Hemen burada hatırlatma yapalım. Sürekli yerleşmelerde tarımsal faaliyetler ön planda, geçici yerleşmelerde hayvancılık faaliyetleri ön planda idi.
Şehirsel yerleşmeler nüfus miktarlarına göre büyük şehirler, orta büyüklükteki şehirler ve küçük şehirler diye gruplandırdığımızda büyük şehirlerimize en güzel örneklerimizi Eskişehir, Trabzon, Zonguldak ve en büyük şehirlerimiz olarak nitelendirdiğimiz metropolitan şehirleri ülkemizde İstanbul'u en güzel örnek verebiliriz. Orta büyüklükteki şehirler Aksaray, Rize, Uşak illeri iken küçük şehirler ise fonksiyon olarak daha geride kalmış, gelişmişlik düzeyi daha zayıf olan Tunceli, Bayburt, Ardahan gibi şehirlerimizdir. Dünyadaki ve Türkiye'deki ilk yerleşim bölgeleri. Hemen bunları hatırlamamız gerekirse ilk yerleşim bölgelerimiz ülkemizde. Yarımburgaz, İstanbul, Truva, Çanakkale, Nikea, İznik, Sardes, Manisa, Efes, İzmir, Halika, Halikarnas, Bodrum, Beldibi, Belbaşı, Hacılar, Karain, Antalya, Aşıklarhöyük, Aksaray, Gordion, Eskişehir, İkiztepe, Samsun, Kültepe, Kayseri, Alişar, Yozgat, Alacahöyük, Çorum, Nemrut Dağı, Adıyaman, Zeugma, Gaziantep, Göbeklitepe, Şanlıurfa, Diyarbakır, Çayönü, Tilkitepe, Van ve son olarak Kars, Ani Harabeleri ülkemizdeki ilk yerleşim alanlarını oluşturmaktadır. Hemen hatırlatmam gerekirse en eski bilinen ve son dönemlerde keşfedilen Göbeklitepe yerleşim yerinin milattan önce on bin e, yıl öncesi, milattan önce on bin yıllarda çeşitli yerleşim alanlarına ait bulguların bulunduğunu hepimiz zaten bilmekteyiz. Paleolitik çağda insanların avcılık ve toplayıcılık ile geçinmiş olduğu, mağaralara sığındığı dönemlerdeki yerleşim yerlerimiz. Hemen bir tane örnek vermem gerekirse İstanbul'da bulunan Yarımburgaz. Neolitik dönemde insanların yerleşik yaşama geçmesiyle birlikte tarımla uğraşmaya başladıkları dönem, ticareti geliştirdikleri takas usulü dönem Neolitik dönem olarak geçmektedir. Şanlıurfa, Göbeklitepe örnek verebiliriz. Takas usulüne bağlı olarak örneğin Yozgat, Alişar yerleşim yerlerine az önce Türkiye haritamız üzerinde de değinmiştik. Örnekler verebiliriz.
Anadolu'daki ilk yerleşim yerleri Göbekli Tepe. Hemen bilgilerimizi hatırlamamız gerekirse milattan önce on bin yıllarında yerleşik hayata geçen ve bu dönemdeki insanların inançlarını yansıtan bulguların bulunmuş olduğu ilk yerleşim bölgeleridir. Şanlıurfa ilinde bulunmaktadır Göbekli Tepe. Konya ilinde bulunan Çatalhöyük ilk yerleşim yerlerine yine örnek verebileceğimiz alanlardır. Bu alanda yerleşimin kurulmasındaki öncelikli üç etkenimiz vardır. Topraklarının tarıma elverişli olması, suyun bulunması ve bu dönemde obsidyen taşlarının yani volkanik taşların bulunarak insanların bunları kesici alet yapımında kullanılmaları ve kendilerini kesici alet yaparak yırtıcı hayvanlara karşı koruyabilmeleri etkili olmuştur. Ve ilk yerleşim yerlerine Konya'daki örnektir. İlk çağda Anadolu'da kurulan devletlere Hititleri örnek verebiliriz. Hititler Çorum ve Yozgat ilinde yerleşmişlerdir. Doğu Anadolu'da Urartular Van Gölü çevresinde, Batı Anadolu yani Ege'de Frigler, İyonlar yerleşmişlerdir. Efes ve Milet çevresinde kurulan ilk çağdaki yerleşim alanlarımızdır. Alacahöyük, Çorum'da bulunan ilk yerleşim alanlarımıza yine örnek verebileceğimiz alanlardır. Burada yerleşimin kurulma nedeni topraklarının tarım ve hayvancılığa elverişli olmasıdır. Çorum, Alacahöyük. Orta Çağ'da yerleşmeler üzerinde Bizans egemenliği bulunmuştur. Tarih bilgilerimizi kısaca hatırlamamız gerekirse Orta Çağ'da bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır ve daha sonraki dönemlerde bin iki yüz doksan dokuzlu yıllarda Osmanlı Devleti'nin kurulmuş olmasıyla birlikte Anadolu'da yerleşmeler yoğunlaşmıştır. Yakın çağda ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Anadolu toprakları üzerinde kurulması aynı zamanda yerleşmelerin yoğun olmasında etkili olmuştur. Çünkü Anadolu Yarımadası iklim ve yer koşullarının en uygun olduğu alandır.
İdari birimlerine göre yerleşmeleri sınıflandıracak olursak, il yönetimi, ülkemizde seksen bir tane ilimiz bulunmaktadır. İl yönetiminden daha küçük ilçe yönetimleri bulunmaktadır. iki bin on yedi verilerine göre Türkiye'de dokuz yüz on dokuz tane ilçe bulunmaktadır. İlçe yönetiminden daha küçük olan mahalle ve köy yerleşmeleri bulunmaktadır. Türkiye'de elli bine yakın mahalle ve köy yerleşmelerinin bulunduğunu görmemiz mümkündür. Yerel yönetimleri İl Özel İdaresi, belediyeler, mahalle ve köyler diye gruplandırmamız gerekmektedir. Yerel yönetimler genelde seçmenler tarafından seçilir. İl Özel İdaresi'nin başında olan valiler hariçtir. Türkiye'de otuz tane büyük şehir, elli bir tane il, dokuz yüz on dokuz tane ilçe bulunmakta ve üç yüz doksan yedi tane belde bulunmaktadır. Büyük şehirlerimizi vermişler. Örnek veriyorum, İstanbul büyükşehir, Antalya büyükşehir, Gaziantep büyükşehir, Karadeniz bölgesinden Samsun, Ordu, Trabzon büyükşehir, Doğu Anadolu bölgesinden Erzurum, Van illeri büyükşehir. Haritamızı değerlendirdiğimizde büyük şehirlerimizin sayısının kıyı bölgelerimizde daha fazla olduğunu yine görebiliriz. Etkinliğimizi değerlendirdiğimizde etkinliğimiz ile ilgili kısaca örnekler değerlendirelim. Etkinliğimizde yerleşmeye neden elverişli olmadıkları ile ilgili bilgiler verilmiş. Örneğin Ekvatoral bölge, Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya. Hatırlarsanız konularımızı anlatırken sıcaklık değerlerinin yüksek olması, yağışların fazla olması, ekvatoral bölgede yerleşmelerin az olmasından etkilidir demiştik ve bin metrenin üzerinde yerleşmeler yoğunlaşmıştı. Çöl bölgelerimiz yine yerleşmelerin az olduğu alanlar, sıcaklığın düşük olduğu yerleşim alanlarının kısıtlı olduğu alanlar, yer şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu alanlara örnek vermiştik ve kış mevsiminin çok soğuk olduğu, sert karasal iklimin görüldüğü alanlar yerleşimlerin kısıtlı olduğu alanlar diye değerlendirmiştik.
Etkinlik ikide değerlendirdiğimizde bu kısımlar önemlidir çünkü fonksiyonlarına göre şehirlerin hangi özelliklerinin ön planda olduğu, neden yerleşmelerinin yoğun olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin New York, Amerika Birleşik Devletleri ticaret şehri demiştik. Roma, İtalya ticaret şehri. Paris, Fransa ticaret şehri. Eklemeleri bizler daha da yapabiliriz. İstanbul, Türkiye ticaret şehri. İzmir, Türkiye ticaret şehri. Çünkü ülkemizden de eklemeler yapmamız gerekir. Dini şehirlerimiz Mekke, Suudi Arabistan, Vatikan, İtalya, Kudüs, Filistin ve İsrail dini şehirlere örnek demiştik. Ülkemizde de yerel bazda Konya, Mevlana, Şanlıurfa, Balıklıgöl dini şehirlere örnek verebiliriz. İdari şehirler başkentlerdi. Ankara, Türkiye, Londra, İngiltere, Moskova, Rusya idari şehirlerimizdi. Turizm şehirlerimiz Venedik, İtalya demiştik. Antalya, Türkiye, Paris, Fransa turizm şehirlerine İstanbul'da yine örnek verebiliriz. Üçüncü etkinliğimizde yerleşme planlarına göre gruplandırdığımızda ise ana yol boyunca kurulan yerleşmelerimiz yol boyu yerleşme, akarsu vadilerinde kurulan çizgisel yerleşmeler, yer şekillerinin düz olduğu alanlarda dairesel planlı yerleşmeler diye bunları da değerlendirmiştik.